Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. 807 808 abonemiz ve yeni bir bizi dinlemekte olan sevgili dostlarım. Sizler için dünya liglerini araştıran, dünya ligleri üzerinde yaptığı analizleri, maç gözlemlerini ücretsiz bir şekilde hem YouTube mecranda hem Instagram mecranda paylaşan İddaacının Sesine hoş geldiniz diyorum. Şimdi sevgili dostlarım, bugüne çıkarmış olduğumuz maçlar vardı. Bu maçlarla ilgili hatamız, sevabımız neyse ona bakacağız. Ondan sonra da yarının programıyla ilgili yorum yapacağız. Dünkü videomda gece değinmediğim Arjantin maçlarım vardı arkadaşlar. Gimnasia La Plata'nın deplasman golünü vermiştim videomda. 1.30'a yakın bir oranı vardı. 2-0 kazandı hatta Gimnasia La Plata. Talleres maçına da korner verdik. 8.5 üst. O da 1.30'a yakındı. 14 kornerle bitti. Onlar da geldi. Yani totalde benim verdiğim maçlar arasında Anderlecht maçı, Molde maçı vardı. Yatanlar arasında o gün için. Onun alt devamı videoya bakarsınız. Diğer maçlarımızda, özellikle gece kuşağındaki maçlarımızda başarılı bir şekilde sonuçlandı. Bugün de Avusturya Wien 2 Rapid Wien Amatöre karşılıklı gol var dedik. Maç gol düellosu şeklinde geçti. 3-3 bitti. Ben bu Avusturya Wien 2'yi seviyorum arkadaşlar bu ligde. Sankt Pölten Kapsfenger maçı da beklediğim gibi 2-0 bitti. E1.5 üst. Amstetten Liefering maçı var burada. Gözünüze çarpan çarpı doğrudur. Arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Şimdi bunu ben söylesem ya atıyorsun diyeceksiniz. 90+3'te Liefering'in Sandro Luca Molnar'la kafa vuruşu direkten döndü. Karşılıklı gol var bahsimizi bu yedi arkadaşlar. Bakın daha yukarı çekeyim. 90+3'teki görüyorsunuz. Top direkten döndü arkadaşlar. Buna benim yapabilecek bir şeyim yok. O direğe biz bir maçta daha takıldık. Göstereceğim onu da. 3 maçım yattı zaten. Magdeburg Hannover'e maç sonu 2'ye de mail ettik arkadaşlar yüksek orandan. Çifte şansı 1.30'du. Magdeburg'un ne kadar yetersiz olduğunu söylemiştim dünkü videomda. Hannover'de söyledim. 4-0 kazandı. Ümraniye Galatasaray'da biliyorsunuz maçı takip ettiyseniz. Sergio Oliveira'nın free direkten out'a gitti arkadaşlar. Bir direkt de orada var Galatasaray maçında. Galatasaray maçı alakalı şunu da söyleyeyim. Korner bareminde ipnelik sezdiğimi söylemiştim dün size. Korneri 8'de bıraktılar arkadaşlar. 8.30'da yaşasa getirmeyeceklermiş. 8'de bırakıldı o korner. Bilerek bırakıldığını düşünüyorum ben korneri 8'de. Schweinfurt Bayern Münih maçında da babalar gibi yattık. Ben Bayern Münih'ten gol bekliyordum arkadaşlar. Buchbach maçıyla arada kaldım. Wacker Burghausen Buchbach'ı mı vereyim karşılıklı gol var. Weising Türk gücü mü vereyim karşılıklı gol var. Dedim en makulü burada en golcü takıma Schweinfurt'ta Bayern Münih 2. Olmadı arkadaşlar. Her iki takımın da çektikleri şut sayısı aynı. İsabetli şut sayıları aynı. Bakabilirsiniz. Bana gelirsin dersin ki hocam Sen nasıl analiz yapıyorsun ya, böyle maç mı çıkarılır? Senin çıkardığın maçın amına koyayım, senin bir yapacağın işin içine tüküreyim dersin. Orası ayrı. Şimdi ben sana açayım dostum, sen bana bu maçla alakalı isyanını bulun, isyanda bulunacaksın da bulun. Çünkü ben analizimde bir sıkıntı olduğunu görmüyorum. Ha, skora bakarsan 2-0 ama maçın hakkına bakarsan 2-0 mı tartışılır. Bunu söylemeye çalışıyorum. Atakta da, tehlike atakta, topla oynamada da, kornerde de, şutlarda da arkadaş herhangi bir ezilme yok. 2'ye katlar, 1.5'a katlar eyvallah derim. Bayern 2 anlatmama gerek yok bu ligde zaten. İlk 12 gol attı. İkinci mağlubiyetini aldı burada. Yapacak hiçbir şeyim de yok yani arkadaşlar. Maalesef burada babalar gibi yattık. Buna inkarım yok. 1.77 orandan Podbrezova'yı verdim. Veren var mıydı bilmiyorum YouTube kanalları arasında. 1.77 orandan ben verdim Dukla karşısında. 1.77 ile kazandı. Lyon Troya'da canlıdan girersiniz dedim arkadaşlar. 3. dakikada gol oldu gerçi ama 1.20 oranı vardı Tüpçü'de. Yurt dışında 1.30 1.35. Bu şekilde 8'de 5 çektik arkadaşlar. Ha, güzel, burada kupon çıkarılır mıydı? Kupon yakalanır mıydı? Evet. Onu da söyleyeyim sizlere. Dönelim cumartesi. Cumartesi dolu göründüğü kadar da bir o kadar boş duran bir program. Öncelikle onu söyleyeyim. Beni cezbeden bir program değil. Tahmincileri ters köşe edebilecek bir program gibi gözüküyor arkadaşlar. Hepimizi yatıracak bir program gözüküyor. Pazar gününün programı daha doyurucu benim açımdan. O yüzden 20 maça yakın maç çıkaramadım yani. Zorladım, zorladım, zorladım. 9 oluyor arkadaşlar yani. Çok da böyle uçup kaçmak istemedim maçlarla alakalı. Bazılarını şifayen söyleyeceğim burada. Sözler olarak söyleyeceğim. Kupona taşımadığım maçlar da var. Onlara da değinmem gerekirse değinirim. Varberg Djurgården mücadelesi var. Ben Djurgården'in Varberg engeline takılmayacağını düşünüyorum. O kadar işleyen bir sistemi var ki umarım nazara getirmeyiz takımı. Kel bir sakallı bir arkadaş var. Magnus Eriksson olması lazım. Kel sakallı bir arkadaş var. Orta sahada gerçekten güzel top oynuyor arkadaşlar. Zaten Asoro ve Eric Banda'dan bahsettim. Rotasyonlu kadrosu da aslında iş yapıyor. Djurgården bu ligin Başakşehir'i gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Kadro derinliği olarak da iyi. Tempolu bir oyun oynuyorlar. Varbergs'i ben devireceklerini düşünüyorum. 1.39 gibi bir oranı var. İkinci mücadele Norveç 2. liginden Flakkerøy Strømmen mücadelesi. Zevkli bir mücadele bekliyorum ben. Gollü bir beraberlik de çıkabilir buradan. Ev sahibi takım tek başına da üst yapabilir. Ben 2.5 üst dedim arkadaşlar. Kielce Barum mücadelesi var. Eğer burada gol bahisi açıksa arkadaşlar sizin sitenizde oyuncu gol atanda Mitskok. Midtjylland'ın Mitti Skok. Kielce ev sahibi ekipte ben gol bulacağını düşünüyorum Barum'a karşı. 1.24 oranı var. İç sahada ben zaten ligin en fazla gol atan en az gol yiyen ekiplerinden birisi iç sahada Kielce takımı. Barum'u ezip geçmelerini bekliyorum. 1.24 oranı var. Leicester City Southampton mücadelesi var. Southampton idmanlarda arkadaşlar bilmiyorum diğer Premier Lig takımları ne kadar duran top çalışıyor.
Southampton'ın duran top organizasyonları, kontra organizasyonları meyve veriyor. Takım neredeyse her maç gol buluyor arkadaşlar. Hazırlık döneminden itibaren. Skor üretmekte bir sıkıntısı yok. Defansına güvenmiyorum takımın. Takım defansına da güvenmiyorum. Sadece stoperlere değil. Takımca defans anlayışlarında da sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Ha, var olur mu? Olur. Var da olur. Leicester'da gol bulur ama Dep'in golü 1.23. Sizde 1.30'dur arkadaşlar. Yurt dışından dinleyenler de 1.30 1.35'tir. O yüzden ben deplasmanın golüne tamah ediyorum yani. Zaten bu dakika 1'de 2'de Southampton'ın gol bulacağını da düşünmüyorum. Açık söyleyeyim. Dakika ilerledikçe bu oranda yükselecektir. Ben Southampton'ın, Leicester'ın defansif zafiyetlerinden faydalanıp gol bulacağını düşünüyorum. Hatayspor Gaziantep mücadelesi var. Gaziantep tam bir korner takımı arkadaşlar bu sezon itibariyle. Tahmin ediyorum ki bu kornerler bile isteye alınıyor. Çünkü Figueiredo ve Papi Gilabocci. Gilabocci özellikle arkadaşlar. Kornerde gol potansiyeli olan futbolcular. Bunların üzerine kurulmuş bir hani PES'te de kornerden gol atar ya bazı arkadaşlarımız oyuncu seçimi yapar taktik gereği. Bu kornerin ben Gaziantep cephesinden bilerek fazla sayıda atıldığına gözlemim şu yönde. Yani bu takım kornerden gol bulmaya çalışan bir takım arkadaşlar. Kornerleri yarım penaltıya çevirmeye çalışan bir takım. Hatay'ın da iç sahada buna eşlik edeceğini düşünüyorum ki ben Hatayspor'da arkadaşlar çok beğendiğim bir oyuncu var. Umarım onu ilerleyen dönemlerde büyük takımlarda da izleme fırsatı buluruz. Hatayspor'da kalmasına da teklif gelmemesine de şaşırdım ben. Sabe Lobjanidze arkadaşlar. Lobjanidze de gerçekten son vuruşlarda yapabilse zaten bizim ligde de oynamaz ama bilmiyorum, siz bana katılıyor musunuz? Ben Lobjanidze'yi çok beğeniyorum. Onun da korner getireceğini düşünüyorum ev sahibi ekipte. 8.5 üst korner oranı 1.38 bana göre makul. Giresunspor Kasımpaşa mücadelesi var. Ben burada Giresunspor'un Adana Demir'e yenildiği maçı da Galatasaray karşısındaki mücadelesini de çok beğendim arkadaşlar. Kasımpaşa takımında bir fıs yok. Dediğim gibi ben sezon başı itibariyle erken konuşmak gibi de olmasın ama özellikle İstanbulspor, Kasımpaşa ve Sivasspor'un bu sene çok fazla zorlanacağını düşünüyorum ligde. Bunlar benim gözümde şu an negatif takımlar arkadaşlar. Yani potansiyelin altında kalan takımlar. O yüzden ben Giresunspor'un iç sahada yenilmeyeceğini düşünüyorum. 1.22 oranı var. Antalyaspor Trabzonspor mücadelesinde 3.5 altın oranı niye bu kadar yüksek onu anlamadım. Antalyaspor hücum futbolu mu oynuyor? Antalyaspor gollü maçlara mı imza atıyor? Tartışılır. Trabzon'da yorgun arkadaşlar. Ben Abdullah Avcı'nın buradan bir puana hayır demeyeceğini düşünüyorum. Kafalarında Kopenhag maçı olacağını düşünüyorum. Esasında ev sahibi ekibin yenilmeyeceğini düşünüyorum ama Antalyaspor'un oynadığı futbolu ben beğenmiyorum arkadaşlar. Nuri Şahin'e saygım sonsuzdur bir futbol sever olarak, izleyici olarak. Ama Antalyaspor maçını ya koşa koşa gideyim bir Antalyaspor maçını izleyeyim demiyorum. Antalyaspor maçı varken daha da abartayım olayı. Almanya Bölgesel Amatör Lig'den yayın açılmış bir maç varsa iScore'dan Almanya Bölgesel Amatör Lig izlerim. Daha zevkli, daha keyifli olur. En azından gollü bir oyun izlerim ya. Hücum oyunu izlerim. Bu benim futbol görüşümle alakalı bir şey arkadaşlar.
0-0'a da bir puan veriliyor. 4-4'e de bir puan veriliyor. Ben 4-4'lük maç izlemek tercih ederim. Bilmiyorum, çoğumuz da böyle düşünüyoruzdur. Ben bu maçtan çok gol sesi çıkacağını düşünmüyorum. Marsilya Nantes mücadelesi var. Bu maçın da korner maçı olacağını, karşılıklı gol var da bekliyorum esasında arkadaşlar da. Herhalde gol oranları düşük diye. Evet, yani Fransa Ligi'ne göre düşük. İlk yarı gol de 1.22 oranı var. Deplasman golün 1.43 oranı var. Karşılıklı gol oranı 1.67 oranı var. Ev 1.5'un oranı da burada tatminkarsa denenebilir. 1.51 oranı var arkadaşlar. Alexis Sanchez transferini de yaptılar. Marsilya'da benim dikkatimi çeken ekiplerden bir tanesi Lig 1'de. 8.5 üst korner dedim. Porto Sporting Lisbon'a da aynı şekilde 8.5 üst korner diyorum. Hep bu maçlar olaylı oluyor arkadaşlar. Benfica ile Sporting Lisbon'la 8 dakika uzatma, 10 dakika uzatma. Bol aksiyonlu maçlar oluyor. 0-0'a 1-0'a kilitlenebiliyor bazen maçları. Ben burada kornerlerin havada uçuşmasını bekliyorum. Ha, benim 8.5 dediğim kornerlere siz kendi sitenizden 8 oynarsınız. Daha garanticiler 7 oynar. Orasını bilemem arkadaşlar. Yarın için benim güvendiğim maçlar bu. Yorgunum biraz, sesim düşük. Ha, yayın niye bu saate kaldı onu da söyleyeyim. Hem gün içerisinde arkadaşlar yoğun bir trafiğim vardı. Hem de ben maçlarım çalınıyor arkadaşlar. Çok sık görüyorum. Özellikle MBS 3'lerde verdiğim maçlar çalınıyor. Diğer kanallarda görüyorum. Adam benim videomu izledikten sonra yayın açıyor. Bakıyorum benim maçlardan iki tane seçmiş. Hiç zahmet etmemiş beyefendi. Bir de Telegram'ında, Melegram'ında da gruplarda da görüyorum arkadaşlar. Bir de utanmadan gösteriyorlar. Bu da benim sinirimi aşırı şekilde bozuyor. Destekleriniz için teşekkür ediyorum sevgili dostlarım. İki abonemizden desteğimiz geldi. Diğer abonelerimizin de canı sağ olsun. Elinden bir şey yapmak isteyip de yapamayan arkadaşlarımız da var. Onları da ayrı bir şekilde seviyoruz, tutuyoruz. Sağ olun diyoruz. Yine kupon tutturup eğer bir şekilde bana ulaşmak isteyen olursa arkadaşlar. Ya kardeşim ben senin maçlarını dinledim. Helal olsun. Şöyle bir hani böyle bir delikanlı bir arkadaşımız varsa. Ben en azından delikanlı gibi söylüyorum. Ulaşabileceğiniz adresleri aşağı bırakacağım arkadaşlar. Gerek Instagram adresim var. Oradan bana yardımcı olabilirsiniz. Son bir 400-500 lira bir borcumuz kaldı. Onu da halledersek düzlüğe çıkıyoruz. Allah'a şükür bir şey kalmadı. Bu şekilde. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın diyorum sevgili dostlarım.